Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklara dayanarak üç büyük İbrahimi metni yani Tevrat, İncil ve Kur'an'ı karşılaştıracağız. Amacımız ne? Bu metinlerin ortak ve farklı yönlerini, özellikle de getirdikleri kuralları, yasakları, serbestlikleri sizin için biraz daha netleştirmek. Birlikte bakalım mı bu zengin kaynaklara?
Elbette, harika bir konu. Üçü de aynı kökten, İbrahimi geleneğinden geliyor. Yani tek tanrı inancı hepsinde temel. Ama tabii vahyedildikleri zamanlar, toplumlar farklı. Bu yüzden uygulamalarda, vurgularda ilginç ayrımlar göreceğiz. Özünde ne var, ona bir odaklanalım isterseniz.
Evet, iyi bir başlangıç noktası. Kaynaklara bakınca şey dikkatimi çekiyor. 10 emir gibi temel ahlaki buyruklar var ya, öldürmemek, çalmamak, yalan şahitlik yapmamak, anne babaya saygı falan, bunlar şaşırtıcı derecede ortak.
Hı hı. Aynen öyle. Hepsi tek tanrıya ibadeti emrediyor, putperestliği de kesin bir dille reddediyorlar. Bu temel çok sağlam.
Peki bu ortak temel üzerine nasıl farklılıklar inşa ediliyor?
İşte orada işler biraz daha ilginçleşiyor. Her kitap kendi özgün vurgusunu yapıyor. Mesela kaynaklar, İncil'in daha çok sevgi, merhamet, affetme üzerine yoğunlaştığını gösteriyor. Hatta hani düşmanını sev gibi oldukça radikal bir çağrı var.
Evet, o çok çarpıcı.
Kur'an'a baktığımızda ise adalet, toplumsal sorumluluk, Allah'a tam bir teslimiyet, bu kavramlar daha merkezde duruyor gibi. Tevrat'ta ise vurgu daha çok ilahi yasalara, emirlere harfiyen uymak üzerine.
Anladım. Bu farklı vurgular peki ibadet şekillerine nasıl yansıyor? Orada herhalde daha net farklar vardır.
Kesinlikle. İbadet pratiklerinde bu farklar çok daha belirgin. Mesela dua. Yahudilikte günde belirli vakitlerde yapılan dualar, Tevrat okumaları önemli bir yer tutuyor.
Hı hı. Hristiyanlıkta ise belirli bir vakit zorunluluğu pek yok ama sürekli dua teşvik ediliyor. Pazar ayini tabii çok merkezi. İslam'da ise durum daha farklı. Günde 5 vakit farz namaz var. Bir de cuma namazı tabii cemaatle kılınan. Peki ya oruç? Oruç konusunda durum nasıl?
Orada da ilginç farklar var. Yahudilikte Yom Kipur, yani kefaret gününde yılda bir gün oruç tutmak farz, dini bir yükümlülük.
Bir gün.
Evet, İslam'da ise bu süre bir ay, Ramazan ayı boyunca oruç tutuluyor. Hristiyanlıkta ise hani Paskalya öncesi Lent dönemi gibi oruç veya perhiz gelenekleri var. Ama bunlar genelde zorunlu değil. Daha çok kişisel bir adanmışlık biçimi.
Anladım. Kutsal günlerde de benzer bir ayrım var sanırım. Cumartesi, pazar, cuma.
Aynen öyle. Yahudilik için cumartesi yani Şabat tam bir dinlenme günü. İş yapmak yasak. Hristiyanlık için pazar ibadet günü, İsa'nın dirilişiyle bağlantılı. İslam'da ise cuma toplu ibadet günü. Ama Şabat gibi tam bir iş bırakma zorunluluğu getirmiyor genelde.
Peki ibadetlerden biraz çıkıp sosyal ve hukuki kurallara bakalım.
Kaynaklar diyor ki Tevrat ve Kur'an bu alanlarda daha detaylı, İncil ise daha çok ahlaki ilkelere odaklanıyor. Mesela yiyecek yasakları.
Evet, o çok net bir ayrım noktası. Yahudilikteki koşer ve İslam'daki helal kuralları var. Biliyorsunuz, belirli hayvanların, özellikle domuzun ya da kanın yenmesi yasak.
Evet.
Bu kurallar aynı zamanda o kimliğin, topluluğun sınırlarını da belirleyen önemli bir unsur olmuş tarih boyunca. Hristiyanlıkta ise özellikle Yeni Ahit'ten sonra bu tür ritüelistik yiyecek kısıtlamaları büyük ölçüde ortadan kalkmış görünüyor kaynaklara göre.
Alkol konusunda da bir fark var, değil mi?
Var evet, İslam alkolü kesin olarak yasaklıyor, diğer ikisinde ise sarhoşluk hali kınanıyor ama alkolün kendisine doğrudan bir yasak getirilmiyor genelde.
Aile hukuku, ekonomi gibi alanlarda da bu farklı yaklaşımlar sürüyor mu? Mesela evlilik, boşanma.
Sürüyor tabii. Mesela evlilik konusunda Tevrat ve Kur'an belirli şartlar altında çok eşliğe izin veriyor. Hristiyanlık geleneği ise genellikle tek eşliği idealize ediyor ve boşanmaya karşı daha mesafeli bir duruş sergiliyor.
Faiz konusu da ilginç.
Evet, faiz de önemli bir ayrım noktası. İslam'da riba olarak bilinen faiz kesinlikle yasak. Yahudilikte de ribit adı altında en azından kendi toplulukları içinde faiz almak yasaklanmış. Hristiyanlıkta ise doğrudan bir yasak olmasa da tarihsel süreçte faizcilik hoş karşılanmamış ama günümüz modern ekonomisinde genellikle kabul görüyor.
Peki ya ceza hukuku? Kaynaklarda geçen kısas, yani göze göz dişe diş prensibi veya işte had cezaları gibi uygulamalar. İncil'in merhamet vurgusuyla bu nasıl bir arada duruyor?
Şöyle, Tevrat ve Kur'an toplumsal düzeni korumak amacıyla kısas ilkesini, yani suç ile ceza arasında bir denklik prensibini benimsiyor. Ayrıca hırsızlık, zina gibi bazı suçlar için had denilen belirli cezalar öngörüyorlar.
Hı hı.
İncil'e baktığımızda ise bu tür dünyevi ceza mekanizmalarından ziyade bireyin içsel dönüşümü, tövbe etmesi, merhamet ve Tanrı'nın bağışlaması gibi konuların daha ön planda olduğunu görüyoruz. Yani adaletin nasıl sağlanacağına dair farklı yaklaşımlar var aslında.
Anlıyorum. Tüm bu karşılaştırmalar bize şunu gösteriyor sanırım. Bu metinler sadece dini inançları değil, aynı zamanda kültürel kimlikleri, medeniyetleri, Yahudiliği, Batı düşüncesini, İslam medeniyetini çok derinden şekillendirmiş. Hem ortak değerleriyle hem de bu farklılıklarıyla.
Kesinlikle öyle. Adalet, merhamet, dürüstlük gibi ortak değerler milyarlarca insan için bir ahlaki pusula olmuş. Ama ibadetlerdeki, hukuk anlayışındaki farklılıklar da çok zengin, çok çeşitli kültürel gelenekler doğurmuş.
Bu metinlerin etkisi yani sadece inançla sınırlı değil, çok daha geniş.
Peki tüm bunlar günümüzle nasıl bağlanıyor?
İşte bu da bizi belki de en düşündürücü noktaya getiriyor. Yani binlerce yıl önce belirli tarihi sosyal koşullar içinde vahyedilmiş bu kurallar. İşte yiyecek yasakları olsun, faizle ilgili düzenlemeler, ayine hukuku, hatta ceza prensipleri, bunlar günümüzün çok daha farklı, hani küreselleşmiş, sekülerleşmiş, çoğulcu toplumlarında yaşayan inananlar için ne anlam ifade ediyor, nasıl yorumlanıyor, nasıl hayata geçiriliyor? Bu sürekli devam eden, yaşayan bir tartışma aslında.
Üzerine düşünmeye değer bir soru.
Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.